Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasıl?
Bayram vlogları başlıyor. <laughs>
Gömleğim nasıl? Nuri Alço gömleği.
Ben beğendim, aldım Nuriye.
<laughs>
Yakışmış mı? Ee, bugün artık böyle yavaş yavaş bayram hazırlıklarına başlıyoruz. Ama öncelikle e, hafta sonu klasiğimiz olarak A V M'ye gidip yemek yiyeceğiz bugün. <laughs> Son zamanlar herhalde bir hafta sonu klasiği gibi bir şey oldu bizim için. Ve Aydın da koltuğunda oturuyor. Bakın alıştıralım dedik artık.
Hafta içine gidiyoruz. E, şey oluyor arkadaşlar, her yerde çok pahalı. Ondan sonra A V M'ye gidince seçenek bul. Bir de,
Ve biraz daha uygun oluyor. Artık normal dışarıda yemek yemek çok pahalıya geliyor arkadaşlar.
bir de yemek kartım var. A V M'nin her yerde geçiyor.
Aynen, bu da var.
Dışarıda <laughs> her yerde geçmiyor.
Ama bir de şöyle bir şey de var. Mesela bir mekana gidip bir yemek yediğinizde kalktığınızda bir anda dört yüz lira bir hesap görünüyor yani orada. O da gerçekten yani bir belirsizlik içinde yemek istemiyoruz. En azından A V M'de yediğimiz yemeğin fiyatını görüyoruz ve ona göre alıyoruz.
Biliyoruz artık. Biliyor, alışkanlık ya. Valla olmasın da ama yani alışkanlık olmasın.
Evet.
E, kolaylık sağlıyor. A V M'de senin bizim evi yakın olduğunda da sağlıyor.
Evet, o da var.
Ama yani A V M'deki yemekler daha iyi diye burada demiyoruz. Yani yine fast food onlar yani.
Yoksa A V M'deki yemekler daha iyi değil tabii ki. Bir Bolulu'ya gitmek isterdik biz de <laughs> eskisi gibi.
Yakın bizim için. Beş dakika oradayız.
Hmm, öyle işte. Şimdi e, neler yapıyoruz size onlardan bahsedeyim. E, kurbanımızı görmeye gidecektik bugün.
Her zamanki aynı şey. <laughs>
Bugün kurbanımızı görmeye gidecektik aslında. E, ama e, gitmeyeceğiz herhalde, değil mi Nuri?
Yani bizim şeyi kurbancımız biz hisse aldık da e, komşu ortağıyla. E, bakmaya gidecektik, yerinde değil. Ama gelin götürürüm size. Bizim de o kadar işimiz çok iyi. Uğraşmayalım, biz orada vaktimiz kalırsa gideceğiz, kalmazsa gitmeyeceğiz.
Ama işte Nuri kendisi kontrol etmek istedi açıkçası. Kurban öncesi diğer kurban da aynı şekildeydi.
Evet, e, gideceğiz.
Kurban, kurbanı eliyle eli yarın gidecek çünkü Nuri e, kurbanı eliyle kontrol etmeden o kurbanı kestirmez.
Bugün gitmezse de yarın gideceğiz. <laughs>
<laughs> Ama öyle geçen sefer de hastalık var mı falan filan diye eliyle kontrol ediyor ya.
Eliyle kontrol etmek. Ama tabii yani bunu yapmak iyi yani.
Yani onu yapıyor.
Yapmak lazım.
Kendisi normalde babası da e, Gana'da hayvan işleri yaptığı için o yüzden kontrol etmeyi genelde uygun görüyor. Çünkü bir önceki e, iki bayram öncesinde falan e, bir şey vardı.
Ee, hep yaptık. Hep yaptık.
E, o, o mesela iptal ettiydik, başka almıştı falan. Öyle bir durum da olmuştu. Öyle eliyle kontrol ediyor yani, uzaktan yapılmasını istemiyor. Çünkü kurbanın sağlıklı olması önemliymiş. Öyle. Şimdi bir de ne yapıyoruz? Şimdi A V M'ye gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da bayram alışverişi yapacağız. Çünkü bayrama Gana'dan misafirimiz var.
Aynen.
Evet, Gana'dan misafirimiz var arkadaşlar.
Bugün biz gitmiyoruz, bize geliyorlar.
Ee, evet, bize geliyorlar.
Bu bayram.
Ee, Gan- Gana'dan Nuri'nin çok e, yakın e, bir arkadaşı. Ya arkadaşı değil, aslında akrabası.
Yani o da arkada beraber yattık kalktık <laughs> dört yıl.
Akrabası. Aynen.
Aynı odada.
E, çok yakın bir akrabası olmasa da akrabası ve e, hep beraber hayatları birlikte geçmiş yani öyle söyleyeyim. Kardeşi kadar yakın. E, evlendi. E, evlendikten sonra Türkiye'ye ziyarete geliyorlar. Öyle işte yani. E, şey e, kız burada yüksek lisans mı kazanmıştı sanki evlendik öyle bir şey mi?
Ya sorun şu, arkadaşı da burada, o da Türkçe biliyor Türkiye'de ama gitti şimdi eşiyle beraber geliyor, eşi Türkçe bilmiyor.
Türkçe biliyor Türkiye'de de o sadece okuduktan sonra geri döndü.
Ben artık İngilizce İngilizce var.
Kendi çocuğuma nazar ettim ya. Alper'in ki bayağı güzel scooter kullanıyor. Düştü. Üstüne bir daha düştü yani. Bundan sonra çocuğumla ilgili iyi bir cümle kurmayacağım. Çok acıktım. Ee, yukarı çıkınca canım ne ister bilmiyorum ama böyle şey istiyorum. Ee, Nuri, bir Adana yapan bir yer vardı. Neresiydi orası? Bu e, biraz fast food, fast food Adana gibi.
Mangalda. Ha, durum ne?
Evet, dürümle. Dürümle de bir dürüm oluyor. Çok güzel oluyor. Onlardan canım çekti ama varsa tabii burada. Burada var mıydı hatırlamıyorum. Hello. Hello. Aydın'ın yüzü biraz kızardı gene de. Ee, bir süredir bir ilaç kullanıyorum. İyi geliyordu da ama onda kortizon oranı biraz yüksek bıraktım gene alerjilendik yani. Ee, şey alerjilendik diyorum, dermatit. Dermatitlendik. Bakalım. Ay çok güzel mısır koktu Nuri. İki çocukla sinemaya mı girsek? <laughs> Dürümleyi bulduk arkadaşlar da bunu geçen sene on üç on dört liraya alıyorduk biliyor musunuz?
Tamam.
Şu an ne kadar fiyatı? kırk dört lira. Alimin menüsüne bakın.
I don't think we are one one. Let me tell you. Cimri olma.
<laughs>
Anan gibi cimri olma.
Aşk olsun, ben cimri miyim?
<laughs>
Aşk olsun Nur. Vallahi hiç de değilim arkadaşlar ya.
Baba, baban gibi neydi ya? Cömert mi? Cömert.
Centilmen mi? Ne oluyor? Açık elli mi diyeyim artık? Ee, normal Alim hiç yapmaz.
Ya yapmıyor zaten.
Az önce hiç yapmıyor da.
Daha yeni yeni almıştır yani. Kendisine
Ee, normalde hiç yapmaz. Şey, e, Mısır'dan vermek istemedi de. Ama sonra verdi tabii.
böyle sakinleşiyorsa bundan sonra.
Alim. Bundan sonra hep popcorn. Ama bir şey söyleyeceğim. Buradan geçerken hep popcorn diye tutturuyordu. Biz fark etmiyorduk. Şurada satılıyormuş.
Bir İçinde sanıyordum.
Biz içinde sanıyorduk sinemanın. Alim'in üstü çok kötü oldu. Evde şey, arabada yedek var, hemen gideceğim değiştireceğim.
Hadi yedekleri var, gidelim. Hadi.
Ya bu üç yaş sendrom benim oğlumu çok garip bir şey yaptı ya.
Ama
Bir aşırı inatlaşıyor. Ben yiyeceğim, ben giyeceğim, ben seçeceğim. Hep öyle yani.
they are coming. Evet.
Aydın da konuşuyor Alim. Aydın abin çağırıyor.
Tamam,
Geldim abi de Aydın. O kadar da özene özene ütüleri giydirmiştim ki Alim seni. Bir de ikna ettim. Normalde kendim giyeceğim diye tutturuyor. Bugün istediğimi giydiydi yani benim. Şimdi çıktık biz. Arabamıza doğru gidiyoruz. Oradan markete gideceğiz. Kurban görmeye gidemeyeceğiz. Muhtemelen bir sonraki video kurban videosu olacak. Ya da bu video ile birleştirirsek bilemiyorum arkadaşlar.
He?
Aydın artık koltuğunda oturuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Annem.
Alim kal.
Alim uzaklaşma anneciğim. Vallahi inanır mısınız?
Öyle.
Biz neredeyiz şu anda biliyor musunuz? A V M'nin otoparkı zaten boş. <laughs>
Tek bir A V M'miz var zaten aşkım. <laughs> Neredeyse demene gerek yok.
Aynen.
Her yerde aynı.
İşte A V M'deyiz. Otopark boş. Hava çok güzel. Bizim e, bu A V M'nin adı neydi? Nuri Natavega. Natavega biraz tepede kaldığı için havası güzel oluyor. Öyle otoparkında takılıyoruz çocuklarla biraz. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Markete gideceğiz.
Alim.
Alim uzaklaşma paşam. Tuvalete götürmüştün değil mi Alim aşkım?
Çıkışta götürmedik tekrar da markete şey o Yunus'u orada büyük de acaba içinde var mı böyle?
Alim'in cenneti. Alim biliyorsunuz ki. <laughs> Nuri diyorum ki burası Alim'in cenneti. Bak nasıl aranıyor. Armut. İşte kiraz sayıyor hepsini. Şimdi alma dedim, dokunma. Parasını ödememiz gerek dedim ona. O yüzden parasını ödememizi bekliyor.
Hadi ararım biraz.
Önce tarttıralım da. Alim yeme sakın, yeme. Parasını ödememiz lazım önce anneciğim.
Eat your pawpaw, put it back. We are going to buy.
Poşete koyalım. Poşete koyalım önce.
No, put it back. Put it back. Or put it here. Okay, put the put the pear here. Put another one. Another one. Şimdi götür amcaya tartar mısın de, tamam mı? Tarttıktan sonra yiyebilirsin ama yemesin de yıkamamış.
Ama yıkamamız lazım. Bir suyla yıkarız sonra veririz sana.
Tamam, take.
Hadi götür amcaya tartsın. Dur. Nereye tarttıracağını bilemez.
O bırakmıyor, başka bir şey geçtiyse biz ararız. Ne alacağız başka?
Alim bekle anneciğim. Yeme sakın. Bekle. Bekle. Hayır yeme yeme yeme. Alim gel.
Bak bunlar dökme. Şöyle koyalım.
Hadi bakalım alışverişimizi yaptık. Can Bebe aldım arkadaşlar. Normalde Baby Turco kullanıyordum da Baby Turco burada pahalı.
Hadi bırak halim. Her gördüğün şey alıyorsun sen de.
Can Bebe daha ucuzdu. O yüzden Can Bebe aldım.
İşte.
Can Bebe'yi de biliyorum yani, güzel zaten. Sıkıntı yok.
Halim, can you hold this? Tut. Fırlat. Tamam. Geçireceğiz.
<laughs> Ne oldu? Sıkıldın mı içeride? Ah neler var anneciğim orada. Orada neler var anneciğim? Neler var? Hmm. Benim oğlum içeride sıkıldı. Kıkılmış benim oğlum, kıkılmış. Değil mi? Kıkılmış mı benim oğlum? <laughs> Nasıl gülüyor? Kıkılmış mı benim oğlum? Kıkılmış mı benim oğlum? Aa. Benim oğlum kıkılmış. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bu zaten bugünkü video devamını bu değil mi?
Ha, bugünkü videomda ama.
Merhaba arkadaşlar. Biz gezdik gezdik daha valla yeni gelmedik de ama
Yani geldik de çocuklarımızı uyuttuk arkadaşlar. Daha şimdi müsait olabildik.
Mısır'da kaynattık yedik.
Mısır haşladık yedik. Zaten akşam yemeğini yemiştik orada. Şu anda da bitik suratlar görüyorsunuz.
Hmm.
<laughs>
Ama şöyle bir çevirsem kamerayı, etrafta peçete olsun.
Çevirme.
<laughs> Süt aldım.
Hayatım tabii.
Allah inşallah dökmemiştir. Alim içti içti.
Alim ortalığı katliama çevirdi de ben de tabii ki Aydın'ı uyutmaya çalışıyordum. E, Aydın'ın egzam şey yüz dermatiti azdı gene. O azınca yarım saatte bir uyanıyor. E, sürekli onu geri uyutmaya çalışıyorum.
Hmm, biraz.
Yüzü kaşınıyor ya, o yüzden biraz mutsuz. O yüzden Aydın'ın üç yaş sendromu, Alim'in üç yaş sendromu, Aydın'ın dermatiti derken yaklaşık üç dört gündür bitik durumdayız yani.
Ne? Alim Aydın dedi.
<laughs> Biraz ataklı günlerdeyiz. Neyse ama gene de kendimizi iyi tutuyoruz çünkü bayram geliyor.
Ee, yani bayram geliyor.
Mutluyuz. <laughs>
Böyle bir güzel bir bayramımız olsun inşallah. Herkes heyecanlı da artık eskisi gibi de o kadar bayram heyecan olmuyor da ama yine de Biz artık bayramı heyecan değil de bir ebeveynin bayramı heyecanı ve çocukları da heyecanlandırmak peşindeyiz. İnşallah güzel olur.
Ya aslında çocuklara bayramlık almayacağım çünkü yakın zamanda çok çocuklar hani yaz geldiği için yazlık bir şeyler aldım. O yüzden bayramlık almayı düşünmüyorum.
Alırız bir şeyler daha ya.
Nuriye da yeni bayramlık falan <laughs> Babalar Günü vesilesiyle böyle toplu bir alışveriş yaptım.
<laughs> Ya bırak ya baba bırak. Baba biz arkadaşlar ne varsa ama şey var ya şey, şey var ya benim Afrika nişanda giydiğim var, acaba girer mi ya?
Hmm.
Vallahi kilolar aldım. Yatağımın altında çıkar ütüleyeyim.
Şeyde nikahta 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 giydiğin var ya, o olur mu acaba Nuri?
Ee, işte onunla çıkar da ütüleyelim ya arkadaşlar, valla bayramda bizde
Aydın'ın ailemin kıyafeti var ama bayram.
Hatta set, Ali'min set var.
Ha.
Şey, e, Rama Kenya'dan getirdi.
Ya aslında kırmızı daşiki bulabilsem takım yaparsınız Nuri Aydın'la.
Aydın'ıyla. Aydın küçük zaten yani o hep kucağımıza koyacak.
A- Aydın olmaz da Alim'in Alim'in takımı var, o olabilir. İşte bayramın ilk günü e, Nurlular'da
Ha biz onu anlatalım zaten size. Arabada Fatma anlatıyor da sonra yolumuz kaybettik.
hmm, yarım kaldı.
Çünkü bir aynı video olacak.
E, bir şey bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, Nurluların bayramın ilk günü böyle genelde yöresel kıyafet giyiyorlar. Hem dini anlamda hani dini anlamda biraz daha daha uygun oluyor.
Ya bizim bayramlık yani.
Hem de böyle öyle giyiyorlar yani. <laughs>
<laughs> Dur o zaman ben anlatayım. Bir de bana diyor ki dur bir şey anlatacağım.
Kocaman olsun susabilirsem.
Ben de farklı bir şey anlatacağım. İlk önce ben o arabada yol kaybettik de çat diye orada kapatmışlar. Neyse onu tamam arkadaşım gelecek yani bildiğim baya baya yakın yakın arkadaş Lukman yani bildiğin hani diyorlar ya kardeşim başka anneden kardeş yani onu öyle diyebilirsin. O kendisi doktor öğrenci, eşi de yüksek lisans yapacak yani burada. O doktor öğrenci şu an burada devam ediyor. Ee, bayramlık burada kutlayacağız. Gana'da da bayramda yine beraber oluyorduk. <laughs> Şimdi burada da beraber olacağız. Çoğu bayram beraber olmuyor çünkü ben Aydın'da, o İstanbul, Muğla'daydı. Arada da buluşuyoruz. Geçelim orada. E, Rahma da gelecek, belki Necma da gelir.
Hmm.
Güzel bir böyle eski zamanlarda bizim diğer kanalında zaten orada yaparız da diğer kanalda bizi takip eder.
Belki o Zeykolar da çağırırız belki.
Bu kanal değil, diğer olan hatta Nurullah mı falan yaptım ben onu.
Eski bayramlarımız gibi yani arkadaşlar.
Hep öyle yapıyordu bizim arkadaşlar. Çünkü burada Gana'daki gibi bayram olmayacak. E, hatırlıyorum yani eski bayramda yurttaydım ya da bir şey yapmıyorduk. Yani. Bayram bile gelip geçer. Ya tamam biz bayram namazına gidip gelir bu kadar. Ama biz diyoruz ki onlara tabii ki yiyorduk yani.
Ama size et veriyorlardı Nuri.
Şey değil yani çok şükür zaten bayramının amaçlardan bir tanesi de bu. Et bulamayana et kurban kestiyse e, veriyorlardı bize.
Aynen.
Gelsinler, güzel bir bayram olacak. O yüzden videolar bekleyin.
Bayram vlogları yani kaçmasın, gerçekten çok güzel bayram olacak. Hem Gana havası olacak hem de böyle Gana'dan gelen arkadaşlarımız olacak. Burada da böyle eski toplu bayramlarımız var ya.
Hı hı.
Onu gibi yapmaya çalışacağız.
Ee, bir de size dedik ki Gana'daki bayram hazırlıklarından bahsedelim. Nasıl yapıyorlar orada falan, ondan bahsedelim istedik. Nur bana hep anlatır, size de anlatsın. <laughs>
Evet, işte böyle Gana'da olsa şu an herkesin kuzu ne bileyim büyük başı olsun e, almıştır. Hazırlıklar falan bitmiştir. Çünkü zaten haftaya bugün bayram. Yani biz bu video belki geç izlersiniz. Ee, çoğu bizim evde büyük baş keser. Biz burada Türkiye'de hisse aldık. Biz aldık da gidip görecektik de gitmedik. Yarın giderim ben pazar. Beraber çıktığımızda biraz zor oluyor. Ee, bizde herkes tek keser. Yani büyük başı bile bir kişi keser. İki var, üç tane bile kesebilenler var. Tabii ki e, kabiliyet olan biriler. E, şu anki ekonomik krizi her yerde var. Sadece Türkiye'de umarım hala devam ediyor ve bizde bu hayvanlar biraz maliyetli değil. O yüzden yapabiliyorlar. Ondan sonra kıyafetler falan. Biz daha çok az önce dedim ya nişan falan çıkarsın falan ne bileyim ütüleyelim.
Evet.
Gana'da yeni kumaş alırdım, terzi verirdim, diktirirdim. Burada da kumaşımız var. Sen onu biri veriyordun demiştin. Hala duruyor.
Ya işte o terzi konusunda bizim de şöyle bir durumumuz var. Biz de kumaş getirdik işte bayram için. Aslında diktirmek istiyorduk ama sonra ne oldu? Şey, e, buradaki terziler kumaş biraz sert olduğu için kesemiyorlar Nuri.
Ben de şöyle denemek istiyorum. Bizim saatler de öyle diyor. Gidiyorsun berbere ben kesemiyorum. Saç sert diyor falan. Yani aynı makineleri bize de makineler kullanarak saçımızı kesiyorlar işte.
Hı hı.
Neyse yani şu an Gana'da olsaydım kumaşımı terzide diktiriyordu. Ondan sonra bayramı herkes yani eskisi gibi biz daha bayram gününde herkes uyanıp pijamayla cami namaza gitmez. Burada arada görüyorum. Bize herkes en güzel elbiseyi giyer bayram gününde. Burada da görüyorum bunu hala yapanlar. Biz yapıyoruz.
Ben ilk Nur'da gördüm arkadaşlar, biliyor musunuz? Nur mesela yeni bir kıyafet alıyor ya.
Yani,
Yeni bir kıyafet aldığı zaman onu giymez. Cuma günü giyeceğim der. Cuma günü namaza giderken ilk giyiyor.
o sünnettir ya. Sünnet bilenler de yapıyordur Türkiye'de yani.
Ya doğrudur da ben de ilk Nur'dan duydum yani. Bilmiyordum normalde.
Efendimiz öyle giyerdi.
Bir de sizde şey var mı aşkım?
Öyle işte arkadaşlar.
El öpme falan var mı? Bizde el öpme oluyor mu?
Ya bizde el öpme yok ya. Bizim eski izleyenler bunu biliyorsun zaten. Bizde el öpmek yok ama artık var. Ben gene gidince götürürüm.
Nasıl yapıyorsunuz peki? Nasıl bayramlaşma yaşıyorsunuz?
<laughs> Aynı şey. Gel.
Mesela benimle bayramlaşacaksın. Nasıl bayramlaşıyorsun kocacığım?
Yok gelip oturacağım başlayacağız. Bir sarılmak da yok.
<laughs> Ne kadar...
Yani tokatlaşacağız ya. El ile tokatlaşacağız.
Ben oraya gitsem böyle yaşayamam ya. Böyle bir ay kardeşim deyip böyle <laughs>
E, elle tokatlaşacağız yani. O kadar. Başka bir şey yok.
Yani bu sarıl, sarılmadan falan nasıl olabilir ki?
Pek. Sarılma da falan yok işte. Ama tabii ha, Gana Hristiyan ülke sarılma Hristiyanlar yapıyorlar. Onlar yani Noel yirmi beş Aralık falan da.
Bizde yok. Ama yani çok güzel olur.
Hmm, evet.
Hep bunu söylüyoruz. Artık söylemeye utanıyoruz. Gana'ya gideriz, size bayram gösteririz. Yok arkadaş. Hala buradayız.
Ya ama gerçekten böyle bizi bazen bu konuda şey yapıyorlar da yani mümkün olabilecek bir durum değil ya.
<laughs> Söylemiyoruz. Söylemiyoruz artık.
O kadar maliyetli ki.
Yani.
Bazen mesela bakıyorum ba- arkadaşlar falan atıyorlar işte Bulgaristan'dan giderseniz maliyeti şu kadar falan. Bir oraya bir giriyoruz bakıyoruz biz bulamıyoruz aile bileti.
Ben, ben öyle bir şey yok. Çünkü tabii bazı promosyon olabilir ama bu hazırlıksız da oluyor. Ee, ucuza gelebilir bazen ama sadece maliyet kısmında değil. Şimdi yanlış anlayacaklar.
Hı hı.
Sadece maliyet kısmında değil. Bilet alamazmış, alabiliriz. Ama başka bir nedenler de var. Özellikle çocuklar şu an Aydın küçük. Tam gideceğimiz zaman alimi biraz iki yaş falan geliyordu ya. Ondan sonra da Covid girdi. Ondan sonra Covid çıkıyor Gana'da sıtma mı sıkma mı sıtma mı neydi ya? O has hastalar bizim arkadaşlar gitti hastanede yattılar.
Sıtma aynen o vardı. Evet, evet Gana'da o
Abidin gitti hastanede yatınca o, o yine <laughs> korku sardı. Böyle böyle.
No, no, Nuri bir de bir ara hani o mevzu da vardı.
Yani
Ondan da götürmek istemedi bizi.
öyle bir şey yapamadık ya. Ama inşallah ne, şey değilmiş ya ne bileyim. Nasibi olmamış yani.
Nasip değilmiş de.
Hatta havalimanına kadar bir hazırlıklar yapmış.
Ama şu anda da ekonomik durumlar yani <laughs> arkadaşlar çok.
<laughs> Tamam.
Hani eskiden o kadar değildi de şu an gerçekten ekonomik durumlardan dolayı gitmek imkansız gibi bir şey oldu artık.
Öyle işte arkadaşlar. Ee, güzel bayram diliyorum herkese. Zaten daha bol bol. Yarın temizlik yaparız. Yarın pazar zaten. Rama da geliyor zaten yani.
Yarın temiz işte Rahma ev temizledi.
Temiz. Yarın temizlik vlog geliyor bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar bir de bunu söyleyeyim.
Yarın temizlik bile.
Çoğu kişi özelden yazıyorsunuz ya Fatma. Ben şu an işim çok yoğun. Hmm. Videolarda falan pek bulunamıyorum. Pek de yardımcı olamıyorum Fatma'ya. Çünkü e, ya iş yoğun işte.
Ya sadece iş değil aslında.
Öğretmenlik değil artık. Öğretmenlik döneminde öğretmen sadece öğrenci okuldayken öğretmen çalışır yani. Öğrenci okulda yoksa veli toplantısı mı? Orada gidersin iki üç tane yapıp çıkıyorsun. Ama bizim işimiz yirmi yedi yirmi dört saatlik bir iş ve sürekli bir yerden bir iş çıkıyor. Ee, o yüzden onlar ilgileniyorum. Burada pek gözükmediğimse kusura bakmayın ama arada kendim gözükmeye çalışacağım.
Aynen bir o var. Hani Nuri biraz fazla çalışıyor. İki e, bir de şimdi Aydın da hareketlendi ya. İlk Aydın şeyken uyuyorken yani ilk dönemlerinde çok sıkıntı yoktu. Şimdi Aydın emekliyor. Alim fırtına gibi zaten. E, benim biliyorsunuz zaten ablam var ama ablam da çalışıyor.
<laughs>
Öyle hani çocuklara bakabilecek, bana yardımcı olabilecek bir akrabam yok. Ya da bir yardımcım yok. Temizliğe birini çağırmıyorum. Evet.
Ebeveyn sonuçta ve her ebeveyn burada bizi çok iyi anlayacağını düşünüyorum.
Yani aynen çocuklarımız önemli değil hiçbir şey.
Bazı şeyler önceliği var ve o, o önceliği ona göre zaman ayırması gerekiyor.
Evet.
Ama buralardayız yani bir yere gitmiyoruz. Biz biliyorsunuz bazı arada kayıp gidiyoruz <laughs> geri geri.
<laughs> Arada kayboluyoruz.
Bizde var böyle şeyler işte Alışmışsınızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.